Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Zepeto oynuyoruz. Karakterim nasıl arkadaşlar? Kedi. İsmim de şey. Bakın. Muzlu şey. E, bakalım avatar şey. Ya ben e, böyle bir tane daha hesabım vardı. Onda da böyle aynı bunun gibi bir tane karakter yapmıştım. Ondan onun gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Tamam, bir dakika. Bakalım ne var? Join yok. Şey, tamam bakayım. Bu ne? Bu ne lan? Neyse, hiçbir şey değiştirmedim. Şimdi dünya. Evet. Hmm. Acaba ne yapacağım? Şu canlı oda şey canlı odaya gideceğim. <laughs> Da aa, Damian Gir. Damian Gir'e gideceğim. Hadi bakayım. Mikrofonumu da açacağım. Arkadaşlar, bu arada ben dağ evinde böyle duvara tırmanmayı öğrendim. Bunda da tırmanabilirsem, yani diğer ilk hesabımda öğrenmiştim nasıl olduğunu, kendi kendime böyle duvara tırmanabiliyordum.
İyidir inşallah.
Dur şimdi. Şimdi olacak mı?
Ne olur
Sağlığınız duası.
Aha, dur bakayım.
Tamam.
Oluyor.
Okey.
Oluyor lan.
Allah'ım ya. Şarkı falan.
Bak şuraya geç.
Devam. Gır.
Okey.
Gır.
Ben buradan çıkayım.
Ay, ay. Şarkıyı kapatın ya. Buradan ben D J mi olur? Allah aşkına.
Ne?
Bir dakika lan, çık.
Şarkıyı kapatın. Aynı şarkılardan.
Heh. Sonunda. Ya biz en iyisi normal oyuna girek. Kutkam. Oyna. İnşallah düzgün bir şeydir. Boşu boşuna beklemeyelim yani. Hadi bakayım. Yani böyle normal gerçekten Squid Game ise, Squid Game oyunları varsa güzel olur. Ama böyle saçma sapan şeyse, parkur falan varsa, yani bilmiyorum. Herhalde parkur ama. Bakalım. Bakayım.
Arkadaşlar sizce e, avatarımı değiştireyim mi yoksa değiştirmeyeyim mi? Yorumlara yazın. Yani güzel mi? Ya hadi be, yirmi sekiz olduk. Kaç tane ya çık. Lan tam elli oldu anında. Öf, yine gir geri gir geri gir. Hadi bak. Nasıl da oldu. Ya keşke kapatmasaydım ya. Hadi hadi. Hadi be. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Ya videonun yarısı bununla geçecek resmen. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, aa, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk Evet, tam böyle oldu. kırk dört, kırk dört, kırk dört, kırk dört. Aa, dur mikrofon aç. Lan. Aa. Bir mikrofonu kapatayım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ne oldu lan? Escape Maze. Aa, ben bunu oynamıştım. Güzel güzel. Bismillah. Buraya geliyorlar mı? Acaba? Aha. bir lira. <gasps> Bismillah. Aa, tung tung sahur. Aa, yok, anahtarmış. <laughs> Anahtarı aldım. Aç. Buran geliyor, opendi. Oğlum siz hiçbir şey görmüyorsunuz mu lan? Bak burada da mor anahtar var. Ana. Bismillah. Squid Game. <laughs> Bismillah. kırk üç tane şey adam var. Ben her şeyi ben yapıyorum. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ve anahtarlar var. Dibimizde. Bismillah. Aa. Burada yok. Burada yok.
Burada da yok. Şu, aha lan burada hepsi. Lan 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 lan. Gir şunu, gir gir. Heh. Ha? Kimse doğru düzgün oynamıyor. Herkes ezik. Aa. 누구십니까?
꼬마입니다.
들어오세요.
꼬마야 꼬마야 뒤로 돌아라.
Lan!
꼬마야 꼬마야 땅을 짚어라.
He.
꼬마야 꼬마야 한 발 들어라.
Aha. La.
꼬마야 꼬마야 잘 가거라.
Ama zıpladım. Aa. Aha.
누구십니까?
Ya.
꼬마입니다.
O.
들어오세요. 꼬마야 꼬마야
Ya senin de.
돌아라. 꼬마야 꼬마야 땅을 짚어라. 꼬마야 꼬마야 한 발 들어라. 꼬마야 꼬마야 잘 가거라. 누구십니까? 꼬마입니다.
Ya başlarım böyle işe ha.
꼬마.
Dur. Ee, hangisi kalmakta? Dur, dur. On iki yüz otuz kalmaktı değil mi? Herhalde kalmazsa. Oyunda kalmazsa olsun. İşte yok. Thanos. Thanos. Değişmiyor ki oğlum. Hadi be, yarım saattir bekliyoruz. Hadi hadi. Abi yarım saattir bekliyoruz. Artık gidelim mi? Hadi o diğer oyunu seçelim. Bakayım. Pro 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 pro. Pro. Değil. Aha.
Stop.
Race. Ben hemen başlamak istiyorum. Hayır. Şuradan çık. Atla. Al şunu. Merdivenden çık. Ver bana bunu da. Merdivenden in. Merdivenden çık. Merdivenden bir daha çık. Merdivenden çık. Merdivenden çık. Ee, yana doğru zıpla. Zıpla. Yürü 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 yürü. Vii. Tut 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 tut. Ben şurada oturayım. Oze. Oh. Z. A. I. Du. Tamam dur. Ah. O, ay. Neydi la? Kıbır. Koş. Ama koçi piyasımida. Aa, geberdi. Kokoma koçi piyasımida. Bak gene ölürse çok kızarım. Kokoma koçi piyasımida. Koçi piyasımida. Kokoma koçi piyasımida. Ama ya bu ne be? Oh iyi oldu muz. Yukarı aşağı iniyor ama.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Baba.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Aa, aa. Üstüne çık, üstüne çık bebeğim. Evet, evet, aa, hayır. Çık, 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 çık. Yana git. Aha. Hadi, hadi, hadi. Aha. Ya. Ah. Di. Ah.
Zepeto. Vay. Öleceğim ses. Ama ben öldüm ki. Claim. Oo, seksen dokuz lira kazandım. Bir hayvan istiyorum. Bip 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 bip. Tok tok. Humuşimida. Humaimida. Idoseyo. Humaya humaya demoturara. Humaya humaya. Tanta jikora. Tok tok. Kumuşumida. Humaimida. Idoseyo. Humaya humaya. Teroturara. Humaya humaya. Tarekora. Tok tok. Türkiye. Yaşasın ırkımız diyarı. Max Thanos. Selamünaleyküm. Ben buraya Spider-Man'i çekmeyeceğim. Buraya tırmanabiliyor muyum? Yok, burada işe yaramıyormuş. Ya of ya. Başlarım ha dokuşumunda da.
들어오세요.
Bas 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 bas. Ya. Abi dur dur. Aha.
꼬마야 꼬마야 잘 가거라.
Ha.
누구십니까? 꼬마입니다. 들어오세요. 꼬마야 꼬마야 뒤로 돌아라.
Aha. Hadi.
꼬마야 꼬마야 땅을 짚어라. 꼬마야 꼬마야 한 발 들어라. 꼬마야 꼬마야 잘 가거라.
Yes. Ne oldu lan?
누구십니까?
Lan. Kutu kazanmış olayım lütfen.
꼬마입니다. 들어오세요.
Ne?
꼬마야.
Bir dakika lan, ben hiçbir şey anlamadım. Escape Maze. Bas. Basın vallahi basın vallahi basın. Kaç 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 kaç. Herkes niye bu Tarafa geliyor. Bastım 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 bastım. Ay vallahi bastım vallahi bastım kaç kaç kaç. Vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 kaç. Aç şunu. Şunu da aç. Çabuk çabuk koş. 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 Açayım burada yok. La la. Tok tok. Domaşımda. Umayım vida. Ya gözünün önünde sen ya. Vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Aha mor mu? Lan kör müsün ya? Kör müsünüz siz abi? Oy biliyordum ama. Aha şurada var bir tane. Ya hepiniz körsünüz vallahi billahi hepiniz körsünüz. Vallahi bastım vallahi bastım. Aç şunları. Aç aç. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Squid Game abi gel buraya bana bak. Bakmadı da. Yes birinci oldum. Ee, e, o kaç o? <laughs> E, orada sanki bir otuz bir yazıyordu. Tok tok. Domaşım. Umayım fida. Fidoseyo. Umaya umaya nemo. Umaya umaya nane kora. Tok tok. Domaşım fida. Umayım fida. Fidoseyo. Umaya umaya demo. Kurana umaya. Ya ne yaptım ben? Ya. Abi ben gitmek istiyorum. Abi. Ben gitmek istiyorum. Gideceğim ben gideceğim. Neyse. Vazgeçtim. Ah! Gambil Tarson. Galmin tuta çok ben de tuta çok çok. O kapiko. Gidiyorum lan ben. Dur bakayım. Ya. Neyse bir şey olmaz, güzel bu da. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Bas bas. Bas lan, birinci olamayacağım, bas. Dur şunları toplayayım. Şunu toplayayım. La. Aa. Selamünaleyküm, ben Kepa Paşa. Yakalanamazlar otuz yaşında. Yerinde dur, yerinde otur. O seni bulur ya. Yerinde bulur. Vay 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 vay, Demet ablam o. Thanos abla. Ay Thanos abi. Hoş geldin. Oturma şöyle. Kitabınlar şekilsin. Yok. Aa buldum. Vay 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 vay. Thanos abim hoş geldin. Oturma şöyle. Çok genç takanlar. Şekersin öyle. Kıyak uşak.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Yok la yok la.
손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐거.
Lan kaç kişi kaldık biz? Lan iki kişi. Abo. Koş koş, nereye gireceksin? Lan orası boş. Koş, burası burası. Allah'ım. Ha. Hayır, altıma yaptım.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서 노래를 부르며
Aa, Thanos. Abo. Neresi nereye nereye biniyorsun? Lan çabuk. Salak. Salak. Ya bari ben gireyim. Dur saklanayım şurada. Saklan, ben yokum abi. A Al.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Senin ben var ya. Ne biçim oynuyorsun lan? Oğlum bana bak.
손뼉을 치면서 노래를 부르며 랄라랄라 즐거.
Döverim ha seni. Adam gibi oyna. Deli. Ha bak gene yaptım ki. Lan çabuk çabuk. Nereye? Senin ben beynini.
Oh, iyi oldu şimdi. İki diri şey yapıyoruz ya, ölüyoruz. Aa, bir kişi daha varmış. Üç kişi. Nasıl oluyor bu? Oh, iyi oldu. Oh. Ay, hepsi öldü. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum seni döverim ha. Ee, şey mi o? Aa, ben para biriktireceğim. Kıyafet alacağım. Ya da ben çıkacağım. Hadi be, yarım saattir bekliyoruz. Yani ben birinci olursam mükemmel olur. Mükemmel, mükemmel. Hadi bak bir tane kıyafet alalım. Sonra videoyu bitiririz. Herhalde ya da yok, çıkarım belki şimdi. Çıksam mı acaba? Durun markete bakayım. Oh my god, çok fazla şey var. Oh, çok fazla. Oha, ne diyor oğlum? Ay, birisi geldi. Ya of. Yumuş yumurta. Havada kalamaz. Yok, havada kalamaz değil bu.
꼬마야 꼬마야 뒤로 돌아라.
Ha, bitirdim.
꼬마야 꼬마야 땅을 짚어라. 꼬마야 꼬마야
O, lan oha. Sanki biraz hızlı. Hızlı, hızlıyım.
가거라.
Aa.
누구십니까? 꼬마입니다.
Sanki biraz hızlıyım ha.
꼬마야 꼬마야 뒤로 돌아라. 꼬마야 꼬마야 땅을 짚어라. 꼬마야 꼬마야 한 팔 들어라.
Aa!
꼬마야 꼬마야 잘 가거라.
Ya.
누구십니까? 꼬마입니다.
Lan nasıl benden daha fazla yapabiliyorsun? Yuh ya. İnşallah şeye geliriz. Ringariye geliriz inşallah.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Dur dedi. Hadi inşallah birinizi geberirsiniz.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Öldü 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 öldü. Nasıl?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Ne oldu?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Bak tam burada ölmüştüm işte.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Hadi.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Lan ne oldu? Yüklem sileceğim.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Eee.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Çıkamıyorum.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Ay. Hayır hayır, ne yaptın ne yaptın ne yaptın?
무궁화 꽃이 피었습니다.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Tıklayayım abi, benim şu yukarı koy. Yok neydi ya? Benim abi ne o ne ya? Hepiniz elendiniz. Resmen. Harika Zepeto ya. Zepeto yapıyoruz yapmış falan filan. Aa, iki yüz olmuş. Yes. Hemen bir don alak. Bana para ver. Ver işte param ver. Heh. Bak hala ne çıkartıyor? Oo, şey de çıkabiliyor. Para. Ya. İnşallah sen oyundan kalkarsın da. O zaman görürüm ben seni. Zor olur. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bir kadar, bir dakika bir çıkayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hepinize bay bay.